Çünkü İngiltere 2028'den itibaren elektrikli araçlara mil başı vergi getiriyor. Bilmeyenler için İngiltere elektrikli araç sahiplerine büyük sürpriz yaptı. 2028'den itibaren her kilometreden vergi alınacak. Bu yasa elektrikliler için mil başı 3 peni, yani kilometre başı yaklaşık 2 kuruş. Hibritlerde ise 1 kuruş civarı. Hesaplayacak olursak yılda 8500 mil, yani 13.600 kilometre yol yapan biri yaklaşık 255 sterlin para ödeyecek. Bu rakam benzinli araçların ödediği verginin yarısı olmuş olsa da elektrikli kullanıcılar bu duruma fena kızmış durumda. Çünkü vergi her yıl muayenede kilometre üzerinden kesilecek. Yeni araçlarda ise ilk 2 yıl kayıt dönemlerinde sayaç okunması yapılacak. Yani devlet ne kadar yol yaptığını doğrudan odometreden takip edecek. Peki böyle bir vergi neden geliyor? Bilindiği üzere İngiltere yıllarca elektrikli araçları teşvik etti. Yakıt ucuzdu ve vergi yoktu. Ama elektrikliler çoğaldıkça benzin vergisi gelirleri düşmeye başladı. Hükümet de bunu telafi etmek için mil başına ücret getiriyor. Tahminlere göre bu sistem 2028-2031 arasında devlete milyarlarca pound kazandıracak. İşin kullanıcı tarafında ise sinirler oldukça gergin. Çevre için ekstra para harcadık, şimdi de cezayı bize kesiyorlar. Bazıları ise bu benim ilk ve son elektrikli aracım olacak demeye başladı. Peki sence bu karar elektrikliye geçişi hızlandırır mı yoksa tamamen soğutur mu?